Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konusunun ilk partındayız. Konu anlatımı olarak iki part yaptım size. Hemen başlayalım derse. Şimdi hız nedir? Normal değil mi? Aslında x eşittir v çarpı t'dir. Hakikaten de öyledir, tamam mı? Birim zamandaki yapılan <clears throat> harcanan ya da oluşan, değil mi? Kimyaya vurduğumuz zaman madde miktarı, fizikte birim zamanda alınan yol. Tamam. Şimdi harcanan ya da oluşan madde miktarı demiş. Şimdi kimyasal tepkimelerde hızla alakalı hemen bir taktikle başlayalım. Mesela bana 2A artı 3B 4C artı 5D diye bir reaksiyon vermiş. Ve bu reaksiyonda C'nin oluşum hızı olur değil mi? C oluştuğu için, ürünlerde olduğu için C'nin oluşum hızını 8 mol bölü dakika, yani dakikada 8 mol C oluşuyormuş, tamam mı? Bunu vermiş. Buna göre B'nin harcanma hızı olur değil mi? Girenlerde olduğu için harcanma hızı saniyede kaç moldür diye bir soru sorarsa. Şimdi ben şöyle bir taktik vereyim sana. Hemen tepkimeyi denkleştir. Bunun denk bir tepkime olduğunu varsayıyorum. Şöyle işte VA bölü baş katsayısı, VB bölü baş katsayısı. Başlarındaki eksi ne biliyor musunuz? Bunlar girenlerde olduğu için harcanır anlamında eksi. Yani öyle bildiğin eksi değil. C baş katsayısı VC bölü 4. Baş katsayısı VD bölü 5. Sonra bunu paydaları eşitle 2, 3, 4, 5 kaçta eşitlenir? 60'ta eşitledim ben. 30'la çarparsan 30 VA eşittir 20 VB eşittir 15 VC eşittir 12 VD. Bir de V ortalama bazen sorar. Ana denklemde V ortalamayı da eşitlediğin için paydası 1 olduğundan 60 volt olarak karşıma çıkar. Tamam mı? Şimdi bundan sonra olay biter. Nasıl biter hocam? Bana C'nin hızını vermiş. 8 mol bölü dakika diye. Şimdi C'yi vermiş, B'yi soruyorsa ben burada C ve B'nin olduğu hız kısmını alacağım.
Ne yapacağım? Mesela bunu aldıktan sonra. Şimdi C'nin kaç? 8 mol bölü dakika, dakikayı saniyeye çevireceğim. Niye? Çünkü benden mol bölü saniye olarak istiyor. Yazdım 15 çarpı 8 mol bölü 60 saniye eşittir 12 VB yaptım. Buradan da B'nin hızını bulurum. Bu çok güzel bir taktiktir arkadaşlar. Bunu ilerleyen bir soru örneğinde gene sana kullanmayı göstereceğim. İlerleyen soruya geldik. Şimdi reaksiyon sorularını biraz daha böyle hani daha böyle işte mol vermiş, litre vermiş falan. Nasıl bir işlem uygularım ona bakayım arkadaşım. Şimdi mesela CS2 gazı 3O2, CO2 bilmem ne böyle bir reaksiyon vermiş, tamam mı? Şimdi bu reaksiyonda tepkime denk mi diye bakayım. C, C, S2, S2, 3 çarpı 2, 6 oksijen, 2, 4, 6 oksijen tepkime denk. Demiş ki 10 litrelik kapta 8 mol CS2, 8 mol CS2 yazdım. Oksijen gazından da 12 mol koymuşum, başlatmışım. 25 saniye sonra kapta 3 mol kükürt dioksit varmış, tamam mı? Şimdi buradan ben hemen kükürt dioksitin hızını bulabilirim. Öyle değil mi? Yani aslına bakarsanız. Bunu ikinci de uygulayayım hadi. Önce birinciye bakayım. 8 mol 12 mol vermiş. Sonra kapta 3 mol SO2 varsa nasıl bir reaksiyon yapacağım? Kaçla çarpmışım? 1,5 ile çarpmışım değil mi? 2 çarpı 1,5 3. Hepsini 1,5 ile çarpacağım. Artı 1,5 mol CO2 oluşmuş. Eksi 4,5 mol oksijenden harcanmış. Eksi 1,5 mol de CS2'den harcanmış. Beni ilgilendiren harcanan kısımdır. Bak hızda dikkat et, harcanan kısımla ilgilenirim. Tamam mı? Hız sorularında. Çünkü birim zamandaki harcanan ya da oluşan dediği için öyle değil mi? Değişim beni ilgilendirir. Başlangıç değişim dengedeki değişim kısmı benim için hızda önemli olan kısımdır. Neyse gelelim mevzuya. Bana neyi soruyor? CS2'nin hızını soruyor. 1,5 mol harcanmış. Mol bölü hacmim kaç? Çünkü bana hızını soruyor. Mol bölü litre saniye. Yani molarite bölü saniye olarak soruyor. 1,5 mol bölü 10 litreden molaritesini buldum. Bölü 25 saniye dedim. Böyle buldum. Şimdi ikinci yol nasıl? İlk öğrettiğim az önceki yol. Mesela baş katsayılarına VCS2 bölü 1, OKI bölü 3, COKI bölü 1, SOKI bölü 2. Word'da sormamış ama hadi Word'u da yazayım burada. Tamam mı? Sonra paydaları kaçta eşitlerim abi? 6'da değil mi? 6 ile çarptım. 6 VCS2. Bunu 2 ile çarptım. 2. Bunu 6 ile çarptım. Tamam mı? Bunu da 3 ile çarptım. 6'da eşitleyeceğim için paydaları. Sonra bana buradan bir referans vermesi lazım ki ben VCS2 bulayım. Hangisinin referansı var bende? Bunun referansı var değil mi? Adam ne demiş? 25 saniyede 3 mol oluşmuş demiş. Hemen yazayım. Ama bana gene dediğim gibi derişim bölü saniye olarak sorduğu için bunu hemen derişime çevirdim. 3 bölü 10 litre. Buradan molarite bölü 25 saniyeden VSOK'nin hızını buldum.
Burada bunu yerine koyarım. Değil mi? 3 çarpı 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. CS2'yi sorduğu için bunu alırım. 6 çarpı VCS2 eşitmiş. Buradan da gene aynı sonuç çıktı. İstediğini kullan. Tamam mı? Ama bu taktik iyidir reaksiyon sevmeyenler için. Arkadaşlar hızları belirleme yöntemleri. Şimdi nedir hızları belirleme yöntemleri? Çok basittir. Soru gelebilir. Bu karmaşık da gelir ha. Karmaşık gibi gözükür. Mesela adam kırmızı vermiş, yeşil vermiş, beyaz vermiş. Bunu nasıl, neyle hız değişimini belirlerim ben? Hızları neyle belirlerim? Renk değişiminden belirlerim değil mi? Çünkü renk değişmiş. Sabit hacim ve sabit sıcaklıkta PV NRT'yi yazdığımda PV sabit sıcaklık ve sabit hacimden oldu. Basınç molle doğru orantılı oldu. Baktığım zaman bir reaksiyona eğer ürünlerin gaz mol sayısıyla, tabi sabit hacim ve sabit sıcaklıkta, unutma böyle sorular gelecektir. Ürünlerin gaz mol sayısıyla girenlerin gaz mol sayıları farklıysa basınç değişimiyle ben bunun hızını belirleyebilirim. Hatta daha ayrıntıya gireyim. Eğer sabit hacim ve sabit sıcaklıkta şu girenlerin gaz mol sayısı ne olmuş? 1, 2 daha 3 mol, ürünlerden olmuş 1 mol olmuş değil mi? Ne olmuş girenlerin gaz mol sayısı azalmış. Gaz mol sayısı azaldığı için ben bunu mesela basınç azalmasıyla hızını ölçerim diye daha böyle ayrıntılı bir cümlede kurabilirim. Tamam mı? Ama önemli olan neydi? Sabit hacim ve sabit sıcaklıkta girenlerin ve ürünlerin gaz mol sayıları aynı olmayacak ki basınç değişimiyle ben bunların hızlarını ölçeyim. Eğer böyle mesela artı eksili gibi bir şey varsa bu iyonik bir ayrılma oluyor ya da çözeltide artı eksi varsa kesinlikle elektriği iletir ve ben bunu da elektrik iletkenliğine ölçerim derim. Tamam mı? Basit düşüneceğiz. Şimdi bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için neler lazım? Bazı koşullar lazım değil mi? Her böyle bir kabın içine X maddesini attım, Y maddesini attım, hurra hemen karıştı. Öyle bir dünya yok. Hemen reaksiyon oldu diye bir şey yok. Gerekli olan iki şey var. En önemli iki şey. Birincisi bir kere bu koyduğun maddelerin molekülleri arasında etkin çarpışma gereklidir. Ama tek başına yeterli değildir. Etkin çarpışma olsa bile bu moleküllerin eşik enerjisine, yani hani şu çiziyoruz ya böyle mesela potansiyel enerjisi, şuradaki enerjiye, yani aktifleşme enerjisine ulaşması lazım ki tepkime başlasın. Yani bu iki şeyin aynı anda sağlanması lazım, tamam mı? Etkin çarpışma ve eşik enerjisine sahip olma olayı. Eşik enerjisi ne kadar düşükse senin tepkimen o kadar hızlı başlar, çabuk başlar. Çabuk başlamak neydi? Birim zamanda daha çabuk, daha çok madde üretirsin, daha çok ya da madde harcarsın, değil mi? Reaksiyon için gerekli olan şey ne? Etkin çarpışma ve eşik enerjisinin mutlaka olması. İkisinin aynı anda olması. Biri olur, biri olmazsa olmaz. Şimdi etkin çarpışma nedir? Arkadaşım etkin çarpışma ahanda budur, tamam mı? Böyle bir soru da gelebilir. Böyle bir sürü şekil şukul çizer. Mesela bu bir etkin çarpışma değil. Direkt kafa kafaya, yani böyle çarpışacaklar, tamam mı? Buna da dikkat etmeni tavsiye ederim arkadaşım.
Evet arkadaşlar, şimdi bize bazı sorularda aktifleşmiş kompleks aktif nedir falan gibi sorular gelir, tamam mı? Nedir bu aktifleşmiş kompleks? Şimdi bir tepkime gerçekleşirken şöyle bir grafiğini çizdiğimizde mesela A2 artı B2 2AB'yi oluştursun. İşte AA, BB ne olur? 2AB'yi oluşturur değil mi? Ama bir ara öyle bir an gelir ki A ile A, işte A ile B, A ile A, sonra gene A ile B, bütün hepsi, yani bütün elementli moleküller birbiriyle böyle bir temas halinde olur. Etkileşim halinde olur. İşte o an çok yüksek enerjili ve kararsız bir andır. Zaten geçici bir olaydır. Bu anın oluşturduğu yapıya kompleksi aktifleşmiş kompleks denir. O an bozulduktan sonra da ürün oluşur arkadaşlar. Nedir aktifleşmiş kompleks? Yüksek enerjili kararsız ara üründür. Ve mesela burada ne olursa olsun, ne yazarsa yazsın, şurada yazan sayı benim için aktifleşmiş kompleksin değeridir. Tamam mı? Baktığımızda aktifleşme enerjisi mesela bir yandan baktığımızda yapı mesela bir reaksiyonun oluşabilmesi için ne dedik? Böyle gelip o aktifleşme enerjisini aşması gerekiyor. Eşik enerjisini aşması gerekiyor değil mi? O eşik enerjisi ne kadar büyükse, bakın ne kadar büyükse aşan tanecik sayısı o kadar küçük. Eşik enerjisi ne kadar küçükse aşan tanecik sayısı o kadar büyük oluyor, öyle değil mi? O yüzden yüksek eşik enerjili olduğu zaman hızı daha küçük oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Geçelim bunu. Sonra bir tane böyle bir şey verdi bize diyelim. Sormaya başladı. Adam soruyor. Girenlerin toplam enerjisi nedir? Aman ne zor bir soru. Yapıştır. Hemen 40. Burası girenler. Burası nedir? Ürünler değil mi? Ürünlerin toplam enerjisi nedir? 60. Yapıştır. Şuraya 40'ı yazalım. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi az önce söyledik. Direkt buradaki sayıyı yaz. 100. İleri tepkimenin enerjisi nedir? EAI. 100'den 40'ı çıkart. 60. Yaz buraya. EAG nedir? Geri tepkime şuraya yazarsın. 100'den 60'ı çıkarttığımı 40 olarak bulurum. Burada 40 olarak yazarım. EAI eksi EAG zaten 60 eksi 40. Şu anda kendimi deniyorum. Yani sağlama yapıyorum. Artı 20 mesela kilo kalori değil mi? Bu tepkimenin delta H'ı artı 20 mi bakalım? Ürünler eksi girenler 60 eksi girenler 40 nedir? Artı 20 olarak karşıma çıkar arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar dersin son kısmı. Tabii bu birinci partın son kısmı. Hız tepkimeleri mekanizmalı olabilir, tek basamakta gerçekleşebilir, bla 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 bla. Hatta öğretmenleriniz de hep benzer örneği veriyordur. Mesela bir yarış vardır. Yarışta 8 kişilik bir ekip vardır. Bu ekibin hızını bu ekipteki en yavaş olan kişi belirler değil mi? Bu yarışmadaki ekibin total başarısını. Yani reaksiyonda da böyledir. Şimdi hız denklemine bir kere aldığım zaman gaz ve çözeltileri alacağız, tamam mı? Gaz ve akuaları alacağız, tamam mı? Hızı yavaş adım belirler diye zaten söyledik. Yani katı ve sıvıları sakın hız denklemine yazma. Sakın. Katı ve sıvıları alma, gaz ve akuaları yapıştır. Şimdi mesela örnekle anlayalım mevzuyu. 2A gazı, 3B sıvısı, C akuası, Z tek basamakta gerçekleşiyor. Yani tepkime direkt bu. Ne yapacağım abi? Hız denklemi direkt şudur. Hız eşittir girenlerin derişimini alırsın. Hız eşittir K çarpı hız sabitidir. Girenlerin derişiminde baş katsayıları alırsın. Dengeyi hatırla. İleri hız eşittir geri hız dediğinde KI bölü KG, KD'yi veriyordu falan. İyi hatırla oraları. Bağlantılı hep arkadaşlar. Şimdi K çarpı A'nın derişiminin baş katsayısı 2 olduğu için karesi. Niye B'nin kübünü almadım hocam? Almadım çünkü sıvı, gaz ve çözeltileri alırım. V çarpı C baş katsayısı 1, tamam mı? Şimdi hız sabiti nelere bağlı? Sıcaklık, tepkimenin türü ve katalizöre bağlıdır. Önemlidir arkadaşlar. Bunlar sorulur bak. Sorgulanır. Bu tepkimenin mertebesi ya da derecesi der. Baba direkt hız denklemindeki şu üstleri toplarsın. Mertebede ya da derecede aynı şeydir. 3'tür. Bazen de molekülerite diye bir kelime çıkar karşınıza. Molekülerite de girenlerin katsayılarını direkt topla. Katı, sıvı, gaz, aqua fark etmez. Alayına git. 2, 3 daha 5, 5, 1 daha 6 yapıştır. Tamam mı? Moleküleritede de hikaye budur. Mertebeyle karıştırmayasın. Ara ürün ve katalizör. Arkadaşlar ara ürün yani şey gibidir. Hani partiye gelen ama <laughs> gelip gelmediği bilinmeyen çocuk gibidir. Tamam mı? Yani favori olmayandır. Önce oluşur garibim. Ondan sonra harcanır gider. Kimse farkına varmaz. Tamam mı? Bu ara üründür. Katalizör ise adam yavaş bir ortama gelir, ortamı hızlandırır. Tamam mı? Bak yavaşa gelir, hızlandırır böyle. Çok da cool adamdır. Hızlandırır, bam diye çıkar. Tamam mı? Ortamın karizması yani. Dikkat et. Ara ürün önce oluştu, sonra harcandı. Katalizör geldi, hızlandırdı, sonra terk etti gitti. Tamam mı? Sonra bıraktı reaksiyonu gitti. Katalizör yavaşta girer, hızlı da çıkar. Tamam mı? Hızlandırır. Dikkat et. Net tepkime denklemi direkt toplarsın. Net tepkimede katalizör ve ara ürün gözükmek istemez arkadaşım. Bunlara tabii özellikle katalizöre ayrıntılı bir girizgah yapacağız ikinci partta arkadaşlar. Evet. Hız konu özetinin ilk videosunun son kısmı arkadaşlar. Son sayfası.
İkinci videoya geçmenizi tavsiye ediyorum. Her şey çünkü orada tamamlanır. Çünkü orada tepkime hızını etkileyen etmenlerden bahsedeceğim. Evet, şimdi böyle bir tepkime verdi herif bana, tamam mı? Şimdi bu tepkime mekanizması kaç adım? Kaç tane tepe var abi? 1, 2, 3 tane tepe olduğu için mekanizmamız 3 adım, tamam mı? 1, 2, 3. Sonra en yavaş adım hangisi? Arkadaşım en yavaş adımda bütün basamakların neyine bak demişim? İleri aktifleşme enerjisine bak demişim, tamam mı? Şimdi bunun ileri aktifleşme enerjisi kaç? 5'ten 1 çıktı 4. Bunun ileri aktifleşme enerjisi kaç? 15'ten 4 çıktı 11. Bunun ileri aktifleşme enerjisi kaç? 10'dan 8 çıktı 2. Kimin aktifleşme enerjisi en büyük? İkinci, yani B basamağının, değil mi? O yüzden en yavaş adım B basamağı oluyor. En hızlı adım kim? C basamağı. Hatta en hızlı adımın delta H'ını sormuş bana. En hızlı adımın delta H'ı da buradan ürünleri kaç? Ürünü 5. Gireni kaç? 8. 5 eksi 8'den eksi 3. Çok enteresan değil mi? Tepkimem benim delta H'ım, genel tepkimemin delta H'ı ürünler eksi girenlerden tepkimemin genel delta H'ını şurada bulayım hatta. Delta H eşittir. Ürünler 5, girenler 1. 5'ten 1 çıktı, ne çıktı? 4. Nasıl hızlı adım egzotermik oldu arkadaş? Bu herif pozitif çıktı. Endotermik. Hemen söyleyeyim. Mesela bunun en hızlı adımın delta H'ını buldun değil mi? İnan bana bütün hepsinin delta H'larını toplayınca da artı 4 çıkacak. Hadi ispatlayalım. Şimdi 5'ten 8 çıktı. H'ı eksi 3. En hızlı adımın H'ı, tamam mı? Sonra geldim buna. Ürünü kaç? 8. Gireni kaç? 4. 8 eksi 4'ten ne çıktı? Artı 4 çıktı. Bunun delta H'ı. Bunun delta H'ı diyeyim. Sonra geldim şuraya. Ürünü 4, gireni 1. 4'ten 1 çıktı. Artı 3 olarak karşıma çıktı. Şunları bir topla bakalım. 7, 3, işte 4, 3 daha 7. 7'den 3 çıkarttım mı artı 4 çıktı. Görüyorsun değil mi? Genel tepkimenin delta H'ı gene artı 4 olarak çıktı. O zaman ne diyormuşuz? Mekanizmalı tepkimelerde bir tanesi endotermikken bir tanesi egzotermik ya da ikisi egzotermikken bir tanesi endotermik olabilirmiş. Ama net tepkime denkleminde mekanizmadaki bütün basamakların delta H'ını topladığımda net tepkimenin delta H'ına eşit çıkıyormuş. Tamam mı arkadaşım? Bu da önemli ve küçük bir ayrıntıydı. Bu tarz sorularda da neye dikkat edecekmişiz? Basamak sayılarında en hızlı ya da en yavaş adıma bakarken EAI'ye bakacağız. EAI yani ileri aktifleşme enerjisi ne kadar büyük, tepkime o kadar yavaş. Evet arkadaşım, hızlarla alakalı ilk videonun sonuna geldik. Umarım sıkılmamışsındır desem de sıkıldığını biliyorum ki sıkılmanın normal olduğunu da düşünüyorum arkadaşım. Kendine dikkat et. Kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretlesin. Görüşmek üzere.